Merhaba, bugünkü derin dalışımıza hoş geldin. Önümüzde e, Kadir Kubaşık'ın bir metni var. Kanatlı Diskin Sırrı, Tanrılaştırılan Uzaylılar. Şey, e, başlık bile oldukça iddialı, değil mi?
Evet, gerçekten de. Antik sembollerden uzaylara, hatta yazarın kendi mücadelesine uzanan hani geniş bir yelpaze sunuyor.
Aynen. Peki, bu dalışta amacımız ne? Senin için bu metnin temel taşlarını bir ayıralım diyoruz. Şu meşhur kanatlı disk sembolü, hani Mısır'da falan çok görürüz.
Evet. Sümer'de de var, evet.
Ha, işte o bu metne göre ne anlama geliyor? Sonra şu tanrılaştırılan uzaylılar meselesi var. Tam olarak ne diyor bu teori?
Ve tabii yazarın kendisi Kadir Kubaşık bu anlatıda nerede duruyor?
Aynen, onu da anlamaya çalışacağız. Hadi başlayalım o zaman. İlk durak kanatlı disk sanırım.
Evet, metin oradan başlıyor. M Ö altı binlere kadar gittiğini söylüyor bu sembolün. Şimdi genelde biz bunu neyle ilişkilendiririz? Güneş, ay, ilahi bir güç.
Doğru, bildiğimiz yorumlar bunlar.
Ama Kubaşık diyor ki, hayır, bu basit bir kuş çizimi ya da soyut bir güç değil. Bu şey antik insanların gökyüzünde gördüğü bildiğin dairesel uçan bir cisim. Yani e, günümüz tabiriyle bir U F O aslında.
U F O mu? Yani o kanatlar?
Kanatlar da diyor, o dönem insanı uçan bir şeyi nasıl anlatabilirdi ki? Ancak bildiği bir şeyle, kuş kanadıyla. Yani kanat, uçma yeteneğini gösteren bir analoji sadece metne göre.
Anladım, anladım. Yani antik bir sembole modern bir, hatta spekülatif bir yorum getiriyor. Peki bu U F O'yu kim kullanıyor ve neden tapınılıyor bunlara? İşte burada işler karışıyor galiba.
Aynen öyle, işin en e, çarpıcı kısmı burası belki de. Kubaşık'a göre bu araçları kullananlar teknolojik olarak çok ileri, dünya dışı varlıklar.
Uzaylılar yani.
Evet. Ama diyor ki bunlar gelip merhaba biz uzaylıyız dememişler. Kendilerini tanrı gibi göstermişler, insanlığı yönlendirmişler, belki yönetmişler.
Ama güçleri tanrısal değil, teknolojik yani.
Tam olarak öyle. İleri teknolojilerini kullanarak bir algı yönetimi yapmışlar diyor Metin. Hatta daha da ileri gidip şunu iddia ediyor, bugün bile milyonlarca insan farkında olmadan aslında bu varlıklara tapıyor olabilir.
Vay canına, nasıl yani?
Metindeki ifadeyle Allah diyerek taptığını zanneder diyor. Tabii şunu belirtelim, biz burada sadece metindeki iddiaya aktarıyoruz. Herhangi bir onaylama veya reddetme durumumuz yok.
Elbette, elbette. Kaynağın kendi argümanı bu. Peki bu ilginç teorinin ortasında yazar Kadir Kubaşık kendisi nerede duruyor? O kime inanıyor? Neye secde ediyor?
Ha, işte o da net. Metinde diyor ki ben ne Allah'a secde ederim ne de bu tanrı gibi görünen uzaylılara. Benim için tek gerçek, tek secde edilecek şey akıl.
Sadece akıl.
İlginç bir duruş.
Evet ve kişisel bir şey de anlatıyor. iki bin on altıda kendi geometrik dilini oluşturmuş ama çalışmaları yani notları, defterleri falan yok edilmiş.
Yok edilmiş kim tarafından?
Orası belirtilmiyor ama bir engelleme olduğunu söylüyor. Fakat diyor ki, yılmadım, dijital çağdayız, eserlerimi yeniden ürettim, artık beni susturamazlar.
Bayağı iddialı.
Çok. Hatta diyor ki, beni yok etmeye çalışan her kimse, ister uzaylı olsun, ister tanrı, benim düşmanımdır. Ve son olarak da, ben zekayla yarışmıyorum, ben zekayı tanımlıyorum diyor.
Anladım. Akıl ve zeka üzerinden bir meydan okuma yani. O zaman şöyle bir özetleyelim mi senin için temel çıkarımları?
Olur, yapalım.
Birincisi şu kanatlı disk sembolü antik astronot teorilerine benzer şekilde aslında bir U F O tasviri olabilir diyor metin.
Evet. İkincisi, tarih boyunca tapınılan tanrılar aslında teknolojik olarak üstün, bizi kandıran uzaylı varlıklar olabilir.
Üçüncüsü de yazar Kadir Kubaşık kendini bu düzene akıl yoluyla baş kaldıran, çalışmaları yok edilse bile dijitalde yeniden var olan ve hatta zekayı tanımladığını iddia eden biri olarak sunuyor.
Aynen öyle. Metnin ana hatları bunlar diyebiliriz.
Peki bu derin dalışın sonunda senin için üzerinde düşünecek bir soru bırakalım o zaman.
Evet, şöyle bir soru ilginç olabilir. Eğer teknoloji, hani Arthur C. Clarke'ın dediği gibi yeterince ilerlediğinde sihirden ayırt edilemez hale geliyorsa, o zaman inançlarımızın kökenini, taptığımızı sandığımız varlıkların gerçek doğasını nasıl sorgulayabiliriz?
Evet.
O gördüğümüz semboller, anlatılan hikayeler, acaba ardında ne kadar teknoloji, ne kadar gerçek ilahi güç var? Teknolojiyle inanç arasındaki o ince çizgi nerede?
Güzel soru. Üzerine düşünmeye değer gerçekten de.